Aa, siz de mi buradaydınız ya? <laughs> Evet, bugün sizlerle beraber Poop Killer oynayacağız. Ha bu arada sifonu çektin mi? Çekmediysen çekmeni öneririm. Ya ben ne anlatıyorum, videoya geçelim ya. O dostum, müziği duyuyor musun? Bu müzik bir harika. Neyse tamam, artık oyuna geçelim. Cidden beklemeden osurma sesi mi çıktı? Neyse, Poop Killer'dan ne bekleyebilirsin ki? Cutscene bitecek mi artık? Hah. Oha, bu sensitivity ne? Oha, bu ne lan? Bu sensitivity ne oğlum? Ben bunu böyle yapmadım. Heh, sonunda düzeldi. Evet, şimdi ne yapacağım? Bana herhangi bir yapılacaklar listesi verildi mi? Hah. John, bu, burada senin görevlerin var. De her ne olursa olsun hiçbir müşteriyi bekletme. Korku filmlerini rafa diz. Yerleri süpür. Aşağı kata çöpe at. Grafitiyi sil dışarıdaki. Tamam, önce bunları koyacağız. Macera filmleri. Ha, korku filmleri orada. Bu Poop Killer serisinde e, hepsini oynamayı düşünüyorum. Hepsini aslında e, tek günde oy- oynamaya çalışacağım ama sonra belki editleyip atarım, bilmiyorum. Değişebilir. Sadece bir tanesini oynayıp da atabilirim ya da sadece bunu çekip kendi kendime konuşuyor da olabilirim. Çünkü editlemeyip videoyu da atmayabilirim aslında ama yani değişebilir. Şimdi yerleri sileceğiz. Ben süpürgeyi niye alamıyorum? Aa, müşteri gelmiş lan, görmedim. Hoş geldiniz. Komedi filmlerine mi bakıyorsunuz? Ben bu yerleri niye süpüremiyorum? Müşteri geldiği için sanırım. Dur bakayım müşterinin film tercihleri. Oo, yetişkin filmlerine bakıyorsunuz. Az zoom atabiliyoruz, tamam. Gel artık. İyi geceler çocuk. Bu kaseti kiralamak istiyorum. İyi günler efendim. üç dolar tutuyor. Tamamdır. Üstü kalsın. Görüşürüz. Ha, dur şimdi bir şeye bakalım. Yerleri süpürebiliyoruz mu şimdi? Ha, şimdi süpürebiliyoruz. Tamam. Demek ki müşteri...
Niye ekran karardı lan? Oğlum yeri süpürünce niye ekran kararıyor? Ne alaka? Oğlum önümü göremiyorum ya. Ha? Aa dur, müşteri gelmiş. Oğlum bu adamlar niye bu kadar yavaş ya? Allah'ım lütfen ya. <laughs> Seç artık şunu. Sebastiano. Bu kaseti kiralamak istiyorum. Ne kadar tutuyor? Ee, beş dolar tutuyor dedi. Paranız burada, teşekkürler. Dur bakayım, çöpleri çıkaracağız şimdi de. Bu mu çöp? Yo. Bu mu çöp? Çöp nerede? Ha, yeni araba geldi. Yok, gidiyormuş. Acaba şuradaki çöpleri mi çıkaracağız? Burada da çöp yok ki. Bunu sileyim, yok. Buradan geçebiliyor. Oğlum bu çöp nerede? Ha oğlum benim tabi A sıfır İngilizce ile çevirdiğim için çöpleri alıp aşağıdaki çöpleri yukarı çöp kutusuna koymam gerekiyormuş. Oğlum çöpler de sivrisinek toplamış. Ne bu ya? Ne var içinde bunların? Son çöpü almadan da bir aşağı kata bakalım, hiç bakmamıştık. Tamam, şimdi neler var burada? Burası depo gibi bir yer herhalde. Sanırsam öyle. Neyse, şu son çöpü de çıkaralım. Bitsin şu görevde. Tamam, bu da bitti. Tam grafitiyi sileceğiz. Onu da bununla siliyorumdur değil mi? Yok, müşteri mi geldi o zaman? İn lan aşağı. Adamın çeneye bak. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Allah Allah. Dur bakayım hangi filmlere bakayım. Niye direkt kasaya geldin? Eyvah. Aha başlıyoruz. Lütfen tuvaletinizi kullanmam lazım. Çok acil bir durum. Tamamdır efendim. Kendinizi güvende hissedin. Teşekkür ederim. E eyvah geliyor. Şunu kapalı tutar mısın? Açma. Geldi. Eyvah. Tuvalet dolu. Dolu. Dolu tuvalet, girme. Of. Of. Oha. Yuh.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Neyse, Poop Killer oyunundan ne bekleyebilirsiniz ki? Ah. Bu obez oğlum, bir altyazı okusaydım. Lan çık artık, çık çık. Çık. Ya çık artık şuradan, çık. Lan yeter yeter. Ha, bitti mi sonunda? Oha, ele şükür bitti. Ellerini yıkamayacaksın mı? Ellerini niye yıkamıyorsun? Hayvan ya, yemin ederim hayvan ya. Teşekkürler dostum, hayatımı kurtardın da bu ne Marco? Bu ne? Tuvaleti tıkamış hayvan oğlu hayvan ya. Dur şu arkadaki grafitiyi sileyim önce ya. Ha, burada da varmış. Ya ciddi misin ya? Önümü de göremiyorum zaten, sildiğimizde kapkara oluyor sonunda. Aa, dükkana müşteri geliyor. Neyse, yapılacaklar listesi bitti. Hadi. Bu kaseti kiralamak istiyorum. Bu, bu kö- buradaki kötü bu ko ay an lütfen bu kaseti kiralamak istiyorum. Bu kötü koku da ne? E, beş dolar efendim. Üzgünüm. Bir tane müşteri tuvaleti kullandı ve tuvaleti çok fena tıkadı. Müşteri değil mi? Paranız burada, iyi geceler. Yani ben de onun müşteri olduğuna inanmıyorum. Hayvan oğlu hayvan ya. Tamam, ben sadece şimdi müşterilerle ilgileneceğim. Zaten bütün börek, börekler diyecektim. Ben acıkmışım lan galiba. Bütün görevler bitti. Ananı sikeyim, nereye gitti? Aa, müşteri geliyor. Sonunda geldi. Iy, bozuk çıktı lan. Oo, tadı niye bu kadar kötü bunun ya? Hoş geldin. Sonunda. Aman Allah'ım, bu koku da ne böyle? Üzgünüm efendim. Bir tane müşteri tuvaleti tıkadı ve çok fena tıkadı. Dikkatli ol. Kötü koku, bu kötü koku poop killer'ı getirebilir. Poop killer mı? Daha önce hiç öyle bir şey duymadım.
Onu dün onu dün gece gazetede gördüm. Sifonu çekmeyen insanlar için geliyormuş. Kafayı yemiş ve çok fena mental problemleri varmış. Yarın birine tuvaleti pompalaması için, yok lan neydi o? Tuvalet tıkanınca çekiyoruz ya, ondan yapması için çağıracağım. Dikkatli ol, param burada, üstü kalsın. Teşekkürler, iyi geceler. Of hadi oğlum, bitmiyor mu ya? Edit de bana geliyor zaten, hadi la. Bir tane müşteri gelecek altı üstü, sonra Poop Killer gelecek falan filan, hadi. Aha. Sifonu çekmedin John. Sen intikamını alacağım. Hayır o ben değildim, müşteriydi. Geldi sonunda Poop Killer. Slow motion. Yarım saattir şu bokun dönmesini izliyorum. Hadi lütfen artık. Şerefsiz kafama bok fırlattı. Sıça sıça kaçtı bir de. Oha, gelen arabaya bak. Şimdi var ya yüzümüzdekini inşallah dalga geçmezler. Bu arada bak, gelen kişi yüzümüzdeki bokla dalga geçerse oyunu önceden oynamadım, sadece izledim. Ama on yıl önce izlediğim için de neler olacağını bilmiyorum. Bu sadece bir tahmin. Eğer gelip kişi yüzümüzdeki bokla dalga geçerse sorumlusu ben değilim. Değil mi? Heh. Hadi üç beş adım kaldı hadi. Heh sonunda. Bak işte yüzümdeki bokla dalga geçiyor. Ben oyunu önceden oynamadım, tamam mı? Bu sadece bir tahmin. Lütfen. Yüzündeki bok mu? Oh! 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 beş dolar lütfen. O tamam işte burada. Geri zekalı. Saçın arkası kel. Arka taraftan bir ses geldi. Yani below aşağıda demek miydi lan? Ben aşağıda demiş olabilir bu arada. Ben yanlış duymuş da olabilirim. Yanlış duymuş. Yanlış söylemiş de olabilirim. O ses neydi lan? Sıçma sesi geliyor. Sıçma sesi geliyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dükkanın her tarafına sıçtı. Bu ne? Bu ne? E ben ne yapacağım şimdi? Müşteri mi gelecek? Her tarafa sıçmış. Aa tuvalet var lan burada. Aa!